Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmi birde yaz kutlaması etkinliğindeki ödüllerimizi alacağız. Paket açılımı yapacağız ve efsane gen yükseltme yapacağız. Hesapta yetmiş beş K avantaj puanı birikti. Hepsini harcayacağız. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. sekiz yüz aboneyi de geçtik. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. Oyuncu haftasına göz açacağız. Videonun sonlarına doğru bakacağız. Nasıl bir etkinlik, ona değineceğiz. Önce ben Milli Kahramanlar bölümünde buradan sekiz fiş vererek e, zafer teklifini almak istiyorum. Şöyle bastım. Umarım güzel oyuncu çıkar. En düşük e, yüz dört gen oyuncu çıkarsa gerçekten çok iyi olur. Bastım şöyle. doksan dokuz Mönye geldi. Kötü oldu bu. Şöyle devam edelim. O zaman doksan dokuz Mönye'yi aldık. Christian Eriksen'i de şöyle ücretsiz bir şekilde alalım. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz ne çıktığını. Hani bir tane daha açma hakkım var ama onu şimdi açamayacağım. Ee, üç dört gün sonra onu da açacağız. Şö-, şöyle devam edelim. Etkinliğe girelim. Gün doğumu girişi biletine girelim. Burada doksanlık bir oyuncu var. Bedava bir şekilde bunu da alalım. Derece sekizde doksan gen S N T kırk iki alalım. Şöyle devam et diyelim. Etkinliğimize girelim. Ee, yeni etkinlikte belli oldu. Rekabetler etkinliği diye bir etkinlik olacak arkadaşlar. Perşembe akşamı gelecek. Cuma'da hani videosu olacak kanalda etkinliğin. Şöyle şuradan doksan ikilik Mladenovic ile başlayalım. on bin kıyıcı puanı harcayarak bedava bir şekilde alınabiliyordu. Cannavaro için birazdan puan harcayacağız. Kıyıcı bölümüne gelelim. Kıyıcı bölümünde ben Werner'i tercih ettim. Werner benim kadroma göre daha uygun oldu. Sağ alt dokuzu da açarak Werner'i de alıyoruz. Şöyle çok da güzel duruyor. on dört dereceyle yüz altı. Şöyle devam et diyelim. bin sekiz yüz puan kaldı. Buradan S L O Diaby alacağım. yüz pres vardı. Pres Diaby'den daha iyi özellik olarak baktığımızda ama yani yüz iki Diaby dediğim anda Smith Rowe da geldi. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim hangi ödülleri çıkardım. Şöyle bir bulaya gelelim. E, şaşırdımla N D I ile N D I'ye kalmış. E, biraz sekiz yüz puan var. Ben bu seçim puanını bugün almayacağım. Hani pe-, e, zaten bu akşam da yedi yüz elli puan gelecek. O zaman seçim puanındaki oyuncuyu alırız. Şuradan doksan dört artı bir tane oyuncu paketini açalım. Dediğim anda yüz iki Westergaard geldi. Gerçekten çok iyi oldu. Ben West-, Westergaard'ı beğeniyorum ama kullanmayacağım. Buslu markaj olduğu için. Etkinlikten sonra satabilirim. Gerçekten çok iyi iş çıkardık. Şöyle plaj partisine gelelim. Buradan da on iki paket açacağız. Ve buradan doksan yedilik sağ kanat Mbeuma'yı da alacağız. Şöyle başlayalım. yüz iki Rodriguez gelirse gerçekten çok iyi olur. Şöyle başladım, bastım.
İlk onu çok merak ettim. üç yüz elli bin jeton verdi. Ee, hiç yoktan iyidir üç yüz elli bin jeton. Birazdan gen yükseltme yapacağız. Kaka'yı, Beckham'ı yüz beş yapacağım. Gerçekten jeton da lazım olacak. Şöyle devam et diyelim. sekiz paket daha açacağız. Şöyle bastım. üç yüz elli bin jeton geldi. Jeton da otuz altı milyonu geçti. Şöyle devam et diyelim. Önemli aşama dokuzu yani oyuncuyu da aldık artık. Şöyle hızlıca bastım. doksan ikilik sağ bek Zimmer geldi. Yani güzel oyuncular çıkmadı şu ana kadar. doksan altılık doksan dörtlükleri bari çıkarsaydık ama çıkartırız gibime geliyor. Şöyle bastım. doksan altılık Enzola geldi. Bunların hepsini X P olarak kullanacağım arkadaşlar. Yani bunları satmak şimdiden kötü olur veya satacaksanız da etkinlikten sonra satın ama ben hani satmayı düşünmüyorum. X P olarak lazım oluyor bunlar. Şöyle X P de veriyor. dokuzuncu paket ve bu paketten sonrası garanti oyuncu olacak. Şöyle bastım. Oyuncu gelirse güzel olur. Hızlı bastım. doksanlık M D O geldi. Ya buradan doksan dörtlük S L O Züber'i verme bari. Şöyle bastım. doksan dörtlük S L O Züber'i verecek gibi. Şöyle bastım. doksan dörtlük S L O Züber'i verdi. İki paketimiz kaldı. Şöyle devam et diyelim. Bari kaşı ver ya da altı yüz elli bin jeton ver şuradan. X P verdi. Devam et diyelim. Son paketimiz doksan yedilik sağ kanatı da alarak takım yükseltmeye gireceğiz. Tabii Cannavaro'yu da birazdan bakacağız aldık mı diye. Çünkü az puan harcamış olabilirim. Şöyle doksan yedilik Mbeumo'yu da alalım. Al dedim şöyle. Devam et diyelim. yedi dereceyle aldık. Bunların X P, hepsini X P olarak basacağım arkadaşlar. Gerek yok çünkü hani kadroda zaten hepsi on derecenin altında. Şöyle on altı bin puan harcadık. Cannavaro'yu da alıyorum. Cannavaro'yu da yüz yapacağım arkadaşlar. Şöyle artık çıkalım. Takıma gelelim yavaş yavaş. Şöyle devam et dedim. Yani Disasi'yi çıkaracağım. Gerçekten nalet bir oyuncuymuş. doksan yedili Cannavaro'yu koydum. Westergaard, Westergaard da gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle ilk Cannavaro'dan başlayalım. Disasi'nin kilidini açtım. yedi derecesi var ama hiç sıkıntı yok. Birazdan Westergaard'ın pazardaki son durumuna da bakacağız. Yani altı milyon civarlarındaydı. Ama bakalım kaç milyon olacak. Şuradaki kötü oyuncuları da verelim. En azından elimizde kalmasın. Şöyle doksan dokuz yüz yaptım. Cannavaro'yu da beş milyona yüz yaptık arkadaşlar. Gerçekten hani bu gerekiyordu. Cannavaro'yu yüz yapmam gerekiyordu. Çünkü Disasi gerçekten çok kötüydü. Teke tekte de gördük zaten. Pires'in yerine yüz iki Diaby. Dediğim gibi Pires daha iyi ama hani ben, benim için gen daha önemli. Şöyle doksan sekizlik Güney Koreli oyuncuyu da çıkardım. yüz altı Werner'i koydum. Kadro kaç gen oldu çok merak ettim. yüz altmış bir gen oldu. Birazdan kimya da alacağız. Ee, ama şöyle Kaka'yı yüz beş yapalım. Pires'i verelim. on derece gitti. Meunier'yi verelim. Devam et dedim. Şöyle Royo. Şunları verelim. Eriksen'i de verdim.
Şöyle Fernandinho'yu da verelim. Şöyle devam et diyelim. X P kalsın. Belki başka bir oyuncuları da yükseltiriz. Smitro'yu da verdim. Şöyle devam ediyorum vermeye. yüz beş yaptığımızda duracağız. Şöyle şu oyuncuları da verelim. Şunlardan da kurtulalım. Gerçekten çok kötüler. yüz dört. yüz beş yaptım. on dört milyona gerçekten Kaka'yı da yüz beş yaptık. Kaka gerçekten çok iyi. Uzaktan şut olsun. Şut gücü falan olsun. Gerçekten teke tekte de e, kazanmamın yüzde yüzünü o sağlıyor. Şöyle Beckham'ı da yüz beş yapalım. on üç milyon coin ise Beckham'ı da yüz beş yaptım. Gerçekten kadro çok efsane oldu. dört milyon altı yüz bin coins kaldı. Ona da e, ne yapsam diye düşünüyorum. Diaby'yi mi yükselsem? Gerrard'ı değiştireceğim. Diaby'ye basabiliyoruz mu? yüz üç. yüz, Diaby'yi de yüz üç yapalım. Çünkü Diaby de gerçekten hızlı bir oyuncu. Onun hızına ihtiyacım var benim. Oyunda Diaby'yi de yüz üç yaptık. Şöyle avantajlar bölümüne gelelim. Artık avantaj puanlarını harcayalım. yetmiş beş K avantaj birikmişti hesapta. Şöyle altı bin vererek on dört maksimum kimya aldım. altmış dokuz bin avantaj puanı kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde bunların hepsini harcayalım arkadaşlar. Şöyle on dört maksimum kimyayı aldık. Kimya olarak gerçekten çok geri kaldım. Yani biriktirdiğim için hani hep bugünü bekliyordum. Biriktireyim, gen yükseltme falan yaparız. Sizler de yorumlarda falan belirtiyordunuz. Gen yükseltme falan gelsin. iki yüz doksan iki oldu. Hızlı hızlı veriyorum. Gerçekten avantaj puanları da birer birer gidiyor. Şöyle maksimum kimya on altı verdi şimdi. üç yüz sekiz oldu totalde. beş bin daha verelim. E, liginiz yoksa yüz elli genin üstündeyseniz hani ligime gelebilirsiniz arkadaşlar. Her turnuvayı şu an e, kazanıyoruz. E, turnuva başına da e, üç bin avantaj puanı veriyor. Mağazadaki avantaj puanlarını almayı unutmayın. Ücretsiz paket ve reklam izlerseniz. Şöyle on dört bin sekiz yüz yirmi altı. O zaman bonus gen alalım. Şöyle bonus gen aldık. dokuz K avantaj puanı kaldı. Bir tane daha bonus gen alabiliyoruz galiba. Şöyle internetin azizliği. Şöyle dursun. Ben şunu devam edelim. Bonus gen aldık. Bir tane daha alabiliyoruz mu? yedi bin beş yüz. Yani iki bin falan kalıyor. Evet, aldık bunu da. Ee, devam et diyelim. Daha fazla alamıyoruz galiba. Evet, şurada iki bin dört yüzdü sanırsam. Evet, iki bin dört yüz. Şöyle ilk on bire geldim. Kadronun son hali yüz altmış dört iken dört yüz elli yedi e, kimya oldu. Kimya gerçekten çok yükselttik. Şöyle pazara gelelim. Westergaard'ın bir fiyatına bakalım. E, paket açılımı bence güzel olmadı. doksan dokuzluk Mönye falan çıktı. Ama bir tane daha fişim olacak. Oradan da umarım güzel oyuncu gelir. üç milyona şu an gidiyor Westergaard. Westergaard, Westergaard'ı da satarız. Video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ee, kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.